Sen şakamatik misin lan Berkay? Şu an uyuyorsun biraz. İçeri girdim. Gülme amına soktum. Kalk. I, a ne oğlum ya? Kayıt. Ananı sikeyim.
Ve şimdi o angutlar diyor ki... Ang angut dedim ama. <laughs> Aa tabi tabi. Sence ben bu halimle korkutabilir miyim jürileri? Kelle koltukta kafa keseken.
Ee, Doğu diğer Evet yavrum.
Arabadan çekecektim değil mi? Tam başla dediğinde başlayacağım.
Sen başla başla. Yeni mi başladın amına koyayım? Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum bana bakma bak.
Siktir git şunun lan.
Oğlum. Ya gerizekalı.
Sen kimsin benden ne istiyorsun? Sen kimsin ne istiyorsun benden? Sen kimsin ne istiyorsun benden?
Söyleme sikerim bak.
Sen kimsin ne istiyorsun benden?
Ne istediğimi ben de bilmiyorum.
Onlar dolandırıcı değil. Masum. Daha ne çekiyorsun ya? Ne çekiyorsun amına koyayım ya?
Ne oldu Ne oldu şimdi yarram? Ne yaptın şimdi?
Hep senin gibi birini arıyordum biliyor musun? Adım Kılıç Parmak.
İstenmedik olaylar olmuş. Hepimiz
İşte Yılmaz abiler geldi, lokale girdik. Takılıyorduk işte. Alo kanka. Nasılsın? Nasıl muhabbet?
Şey benim. Yine muhteşem partilere imza atıyorsun.
Gökhan'a yıllarca arka çıktım. Ama şimdiki beceriksizliği
Daha büyük boyutlara ulaştı.
daha büyük boyutlara çıktı. Unuttum.
Bir.
Söylemeye utanıyorum ki. <laughs> Ya sikeceğim, ver şunu bir okuyayım aklımda.
Aslına bakarsan biraz aksiyon hayır demem. Bu arada ben Levent. Levent Çağlar.
Nereye gidiyoruz amına koyayım? Dur daha gitmedik amına koydum.
Ey ahali zombi ve hali.
Ne sıcak lan bu araba.
Başladı, çok karanlıksın. Amına koyacağım seni ya. Ha. Tamam. İzleme tamam.
Ben bunu getirdim. Ha kameraya baktım direkt ama.
Elini beline silahını mı çıkarıyor lan bu yoksa? Ha?
Lan şuna. Gülesim var. Silah var mı üstünüzde? Ömer Faruk Duman abi. Büyük Soygun diye film çekiyor sana orada. Öyle
Vallahi.
<laughs> yetmiş tane video var.
Var abi.
Ya.
Oğlum bu sakallar uzamış bu.
Abi silah göster be. Ömer poz ver.
Yine mesai, yine mesai. Geçen gün
Dur vurmadım onu. Dur lan vurmadım dur. Yarra beni.
Bir. Dön. Ne yapıyorsun? <laughs> Sahip oldun. Dön. Çek. Bir.